Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 2. sınıf matematik dersimizde tartmayı öğrenelim. Tartma, tartı ve en sık bilinen adıyla terazi, günlük hayatta en sık karşılaşılan işlemlerden biridir. Pazar, manav, market gibi yerlerde tartma işlemi yoğun görülen bir durumdur. Tartmanın nasıl yapıldığını ve tartma ölçüsünü öğrenip siz de doğru bir tartma yapabilirsiniz. Kömür, şeker, elma, portakal, kabak, karpuz gibi ürünleri satın alırken tartma işlemi yapılıyor. Tartma işleminin standart ölçüsü kilogramdır çocuklar. Hemen yazalım. Standart ölçüsü kilogramdır. Kısaca kilo olarak da kullanılır. Tartımlarda işte pazara gittiğinizde anneniz 2 kilo elma alacağım ya da 3 kilo muz alacağım, portakal alacağım şeklinde konuşabilir. Böylece müşteri alacağı üründe ihtiyacını tam olarak belirtmiş olur. Bir elmanın bir kalemden ağır olduğunu nasıl tespit edebiliriz? En basitinden ikisini de tartıya koyup ağırlıklarını ölçerek elma kalemden ağırdır diyebiliriz. Ya da bir filin kediden, bir kedinin fareden, bir farenin de sinekten ağır olduğunu tartmamıza gerek yoktur. Çünkü fiziki özelliklerinden ağırlıklarını anlayabiliriz, değil mi? Fakat birbirine yakın durumda olanları tam olarak ölçmemiz için tartmak zorundayız. Katı maddelerin ağırlıklarını tam olarak ölçmek, yani belirlemek için standart ağırlık ölçüsü olan kilogramı kullanırız. Günlük hayatta kilo olarak kullanılan kilogram kısaca kg olarak da gösterilir çocuklar. Kilogram farklı tartma araçlarında kullanılır. Bunlar ne kadar farklı gibi görünseler de hepsinde de standart ölçü kilogramdır. Sadece uygulamada farklılıklar gösterilir. Baskül, terazi ve kantar genel adıyla çeşitli tartı araçları bulunur. Yaylı el baskülleri geçmişte en sık kullanılan tartı aracıdır. Nesnelerin ağırlıklarını kütle, yani kütlelerini eşit kollu terazi ile tartarak ölçeriz. Bakın resimde gördüğünüz eşit kollu terazilere örnek. Terazi ve özellikle elektronik teraziler çıkınca piyasada artık kullanılmıyorlar çocuklar. Çok nadir karşımıza çıkar bunlar. Günümüze kadar da bakkallarda çift kefeli teraziler kullanıyorlardı. Kefenin birine Ürün konulurken diğer tarafına onu dengeleyecek ağırlık konuluyordu. Böylece ürün tartılmış oluyordu. Bu gibi işlemler çok zaman aldığı ve istenilen hassas ölçümü yapmadığı için elektronik baskül ve teraziler üretilmeye başlandı. Elektronik programlama sayesinde artık sadece tartım yapılmıyor. Fiyat etiketi de girilerek sizin yerinize fiyatı da hesaplıyor. Tartımı çok hassas şekilde yapıldığı için daha doğru ölçümler yapılıyor. Örnekte gördüğümüz tartımlar aynı zamanda fiyatları da hesaplayan tartı aletleri. Bunun yanında birçok evin banyosunda çeşitli, çeşitli özelliklerde küçük basküller de bulunuyor. Bunlar mekanik veya dijital olabiliyor. Mekanik olanın üzerinde rakamlar bulunuyor. Üzerine çıktığınızda sizin kaç kilogram olduğunuzu mekanik olarak hesaplayıp ağırlığınızı gösteriyor. Bir de elektronik olan dijital basküller bulunur. Çok hassas şekilde gramına kadar kaç kilogram geldiğinizi gösterebiliyor. Bunlar da tartı aletlerine bakın örnekler olarak gösterebiliriz. Büyük veya çok ağır nesnelerin kütlesini tartmak için kantar adı verilen kütle ölçme araçlarını da kullanabiliriz. Farklı büyüklüklerde kantarlar vardır çocuklar. Bunun dışındaki kantarlarda, o farklı büyüklüklerdekilerde kamyonlar gibi büyük ölçümlerde yapılabilir. Bütün ağırlıklar sadece kilogramla ölçülmüyor. Çünkü bütün katı maddelerin ağırlıkları ve ölçüleri aynı veya birbirine yakın olmadığı için farklı birimlerle de ölçülmesi gerekiyor. İnsanların meyvelerini, sebzelerini, katı gıda maddelerinin ağırlıklarını kilogramla ölçerken bir de kilogramla ölçülmeyecek maddeler bulunuyor. Örneğin bir yüzüğü, bileziği, bir serçeyi, fareyi veya daha büyük olan canlıları ve maddeleri farklı ölçü birimleriyle ölçmemiz gerekebiliyor. Kilogramla ölçülmeyecek kadar küçük maddeleri gram ile ölçebiliriz. Bakın tartımızın üzerinde de küçük gramlar var. 1 kilogram 1000 grama eşittir çocuklar. Bakın kilogramdan daha küçüktür gram. Yani kilogram gramın binde biridir diyebiliriz. Kısaca ise GR olarak gösterilebilir. Birim olarak küçük olduğu için hassas tartım isteyen bir ölçümdür. Örneğin baharatçılarda gördüğümüz baharatları gramlarla alabiliriz. Ya da altın, gümüş gibi değerli ve küçük eşyaların tartımında gramı kullanabiliriz.
Bunun dışında bir de çok büyük ürünleri tarttığımız ton var. Ton kilogramın 1000 katıdır çocuklar. Yani 1000 kilogram bir tona eşittir. Mesela bir gemiyi, bir tırı, kamyonu, hatta balinayı kilogramla tartsanız bile çok fazla ağır olduğundan tonla ifade etmeniz gerekebilir. Örneğin bir kamyon ortalama 4 ton olsa 4 ton kaç kilogram olur? 4000 kilogram olur. Ya da 3 ton bir balina olduğunu düşünelim. Bu aslında nedir? 3000 kilogramdır. İnsanlar kış mevsimi için evlerine kömür veya odun alırken ton ifadesini kullanırlar, değil mi? Bu kış eve 3 ton kömür veya 2 ton odun aldım cümlesini duymuş olabiliriz. Yani buradaki 3 ton 3000 kilogram, 2 ton 2000 kilogram şeklindedir aslında. Gelin birlikte etkinlik yaparak konumuzu pekiştirelim. Şimdi çocuklar, hangi ürünleri tartarak satın alırız? Etekleri tartarak mı satın alırız? Hayır. Çiçek tartarak mı satın alırız? Hayır çocuklar. Domates? Evet, pazarda, manavda, markette domatesleri tartarak satın alırız, değil mi? Peki kitapları, defteri? Kitapları, defteri de tartarak satın almayız. Ancak bir yiyecek olan domatesi tartarak satın alırız, kilogramla alırız. Peki buradan, bu görselden hangi ürünleri tartarak satın alırız? Hemen çileği tartarak satın aldığımızı söyleyebilirsiniz, değil mi? Kabağı yine pazardan, manavdan tartarak satın alırız. Peki kalemi tartarak mı satın alırız? Hayır. Ya da pastaneye gittiğimiz zaman bir bütün pastayı tartarak mı satın alırız? 3 kilo pasta mı verdiriz? Hayır. Bir tane pasta şeklinde ifade ederiz, değil mi? Bu etkinliğimizde de ürünlerin ağırlıklarını, kütlesini yazalım. Bakın, bir kefede çilek var. Eşit kollu terazi. Diğer kefede ise ağırlığı var. Gelin birlikte bu ağırlığın ne kadar olduğunu bulalım. Bu çileği dengede tutabilmek için bu terazide kaç kilogram kullanılmış? Bakın, birer kilogramlık tartılar var. 1, bir daha 2 kilogrammış çileğin kütlesi. Diğer bir örneğimizde bir kavun var. Bu kavunun ağırlığı ise birinci ağırlığım 1 kilogram, ikinci ağırlığım ise 5 kilogram, bir 5 daha 6 kilogrammış bu kavun.
Bir sonraki görselimizde ise domatesin tartıldığını görüyoruz. Ne demiştik az önceki sunumumuzda da? Domates tartılarak kilogramla alınan bir üründür demiştik değil mi? Burada da tartımı var. Evet, terazinin diğer kefesine baktığımız zaman 1 kilogram var ve yanında 2 kilogram var. 1, 2 daha 3 kilogrammış bu domatesin miktarı. Bu görselimizde ise kabağın ağırlığını soruyor bizden. Hemen ilk ağırlığımız 1, ikinci ağırlığımız 2 ve üçüncü ağırlığımız da 5. Toplamda kabak kaç kilogrammış? 8 kilogrammış. Bir diğer görselimize geçelim hemen. Muzu tartmış görselimizde biz de bu muzun kaç kilogram geldiğini bulacağız. Hemen 1, bir tane 2 ve bir tane 2 daha. Toplamda kaç kilogrammış çocuklar? 5 kilogrammış değil mi? Topladığımız zaman bu muzun ağırlığı 5 kilogram imiş. Şimdi bir karpuz görselimiz var. Karpuzun kaç kilogram geldiğini birlikte bulalım. İlk ağırlığımız 2, ikinci ağırlığımız 5 ve diğer ağırlığımız yine 5. Toplamda kaç kilogrammış? 12 kilogrammış. Evet, karpuzumuzun ağırlığı 12 kilogram diyebiliriz. Evet çocuklar, başka bir dersimizde yine yeni etkinliklerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.